4 tane domatesim var arkadaşlar. Yıkadım, tencereme aldım. Üzerlerine kaynar su ilave ediyorum. Şu şekilde üstünü geçene kadar koydum. Altını açıyorum. Kaynayıp yumuşayana kadar bu şekilde kaynatıyorum. Benim için önemli olan yumuşaması. Çünkü süzgeçten geçireceğim. 15 dakika kadar kaynattım. Domateslerim iyice yumuşadı arkadaşlar. Şimdi dağılmadan onları ben güzelce süzgeçten geçireceğim. Çorbam pütürsüz olsun diye. Eğer buna vaktiniz yoksa direkt tencerenize domatesinizi soyup doğrayıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben blenderdan geçirmek istemediğim için vaktim olduğunda bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunları güzelce süzgeçten geçirelim. Domateslerimizi süzgeçten geçirdik. Şöyle tencereme bir yemek kaşığını biraz geçkin sıvı yağ aldım. Altını açtım arkadaşlar. Normalde çok kullanmam ama bu çorbada yakışıyor. O yüzden şöyle az bir şey de bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Erimeye bırakıyorum şimdi. Yağımız eridikten sonra arkadaşlar şöyle 1-2 yemek kaşığı unumu tencereye alıyorum. Ve artık karıştırarak biraz kavuruyorum. Unumuz kaynamaya başladı. Biraz kavruldu arkadaşlar kokusu çıkana kadar. Onun üzerine şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı salça alıyorum. Bunu da unumuzla şöyle bir çeviriyorum. Şöyle bir dakika kadar onu da karıştırarak unumla birlikte kavurduktan sonra az önce süzgeçten geçirdiğim domateslerim var. Onları da buraya ekliyorum.
Şöyle güzelce bir çırpalım, pürüzsüz hale gelsin. Ocağımın altı kısık şu anda arkadaşlar. Kıstım. Güzelce çırptım arkadaşlar. Ocağımın altı kısık. Şimdi yavaş yavaş su ilave ediyorum. Bir bardak ilave ediyorum ve biraz çırpıyorum. Suyum ılık su arkadaşlar. Aşırı sıcak ya da aşırı soğuk kullanmıyorum. Demlikte biraz ılıttım. Kesilmesini istemiyorum. Biraz çırptım ve bir bardak daha. Bu şekilde toplamda 5 su bardağı su ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen bir bardak daha. Evet, toplamda 5 su bardağı suyumu ekledim arkadaşlar. Ocağımın altını açtım. Yavaş yavaş şöyle çırparak, zaten gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamda. Yavaş yavaş böyle karıştırarak hafif kaynamasını bekliyorum. Sonra kremamı ekleyeceğim. Çorbam hafif kaynamaya başladı arkadaşlar. Ben hemen kremasını ekliyorum. Bir yandan çırpıyorum kremayı eklerken de. Güzelce çırparak kremamı da ekledim. Şimdi artık 5-6 dakika kadar kaynadıktan sonra kendi halinde çorbamı kaynamaya bırakacağım. Sonrasında tuzunu atacağım ve altını kapatacağım. Artık domates çorbamız servise hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Gayet güzel oldu kıvamı da arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarıma kolay gelsin. Şimdiden başarılar diliyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.